Öncelikle tabii gündemi en önemli maddesi şu an Silahlı Kuvvetlerimizin Suriye'de yürüttüğü operasyon. Öncelikle Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah en kısa zamanda hedeflerimize ulaşarak ülkemizin menfaatleri doğrultusunda bu operasyon sonuçlanır. Operasyonun önemini, nedenini öncelikle hepimiz biliyoruz. Allah devletimize, askerimize, silahlı kuvvetlerimize güç kuvvet versin, kudret versin. Bugün <clears throat> burada voleybol şubemizin son sponsoru, sezon başlamadan önce, sezon yarın başlıyor. Başlamadan önce son sponsorumuzu medya günü yapıyoruz. Son sponsorumuz da Hacı Bey'in sahip olduğu Bilse şirketi. Bilse firması hem erkek voleybol takımının hem de kadın voleybol takımımızın forma sponsoru oldu. İlk defa Fenerbahçe'yle birlikte başladı. Firma aynı zamanda Türkiye'de Macron'un da lisansiyer firması. Macron markasında her geçen gün futbol dünyasında daha çok görüyoruz. Bizim arzumuz, ümidimiz bugün başlayan birlikteliğin sarı lacivert başarılarla, kupalarla, şampiyonluklarla pek çok sezon devam etmesi. Ben burada Fenerbahçe Spor Kulübü adına, camiamız adına Hacı Bey'e, Hacı Bey'in ailesine, tüm profesyonellerine ve Bilse şirketine çok teşekkür etmek istiyorum. Bize inandıkları için, bizim yanımızda oldukları için. İnşallah onlar da sezon sonu geldiği zaman iyi ki bu adımı atmışız, iyi ki Fenerbahçe ile işbirliği yapmaya karar vermişiz, sponsor olmuşuz derler. Niye bunu söylüyorum? Pek çok marka için bu geçerli. Spor dünyası gelen markaların, Bilse zaten spor dünyasında ama markaların buralara yaptıkları yatırımlardan geri dönüşleri olduğu takdirde yatırımlarını arttırıyorlar, başka alanlara giriyorlar, başka takımlara giriyorlar. Bugün Türk sporunun her anlamda en çok sponsora ihtiyacı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Onun için ikimizin de birlikteliği hayırlı uğurlu olsun, şampiyonlukları dolu olsun demek istiyorum. İnşallah. Hacı Bey'in dediği gibi bugünden değil ama yarından itibaren tüm formalar ve Bilse markalı ürünler Fenerium'larda satılacaklar. Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak, Fenerbahçe camiası olarak, stadımız ve Fenerium olarak milli maça hazırız. Demin de ifade ettiğim gibi operasyon devam ederken belki de Mehmetçiğe verebileceğimiz en büyük güç, moral bu akşam alınacak. Ondan sonra Fransa ile oynanan maçta alınacak iyi sonuçlar. Ve belki de bu iki maç sonrasında şu an %60-70 gibi olan Avrupa turnuvasına gitme şansımızı %80'lere 90'lara çıkartabiliriz. Biz 2014'ten beri yanılmıyorsam stadımızda milli maç oynanmıyor. Benim buradan taraftarlara çağrımız, bugün milli takım günüdür, Türkiye günüdür. Lütfen takım formalarınızla gelmeyin. Bunu tüm takım taraftarlarına söylüyorum.
Arzu edenler staddaki bütün feneryumlardan milli formamızı alabilirler. Ne yazık ki milli formayı bulmak kolay değil. Ben geçen sene oğlum için aramıştım. Zor buldum. Hatta bir dostum benim için bulmuştu. Biz de federasyonumuza bir yazı yazmıştık. Bütün hafta formaları satalım istedik. Dünden itibaren başladık. Ama bir adım öteye gittik. Mağazalarımızı tamamen milli takıma, milli takım formasına ve bu maça adadık. İnşallah bu da bir örnek temsil eder. Bilmiyordum ilk olduğunu, ilkmiş. Ama artık milli takımımızın İstanbul'a dönmesi gerekiyordu. Döndü. İnşallah bir müddet daha milli maçlar İstanbul'da olur. İstanbul'da ayrılma konusunda haklıydı yöneticilerimiz, federasyonumuz. Çünkü tatsız olaylar yaşanmıştı. Ama şu an her anlamda birlik, beraberlik, bütünleşme zamanı. Biz de şu an futbol dünyası olarak devletimize verebileceğimiz en büyük katkı buradan milyonlarını sevindirecek bir skorla ayrılmak. İnşallah da öyle olacaktır. Bunu yapabilirsek de Fransa maçına çok daha özgüvenli çıkacağız. Dediğim gibi lütfen stadı dolduralım ki dolacak stat. Coşkuyla sonuna kadar milli takımımızı destekleyelim. Skor konusunda birkaç fark olup sonlara geldiğimizde takımlarımız adına tezahürat değil, milli takımımız için tezahüratı bulalım. Fenerbahçe Spor Kulübü camiası bu akşama topyekün hazır vaziyette ülkemizin hizmetinde olacaktır.